Dakikanız kaldı.
Çok iyi.
20'de 30 dakikayı banyoya ayırsak.
40 dakikamız kalıyor.
İyi, 40 dakika da iyi bir süre. Ama mutfaktaki gibi oyalanmaman lazım bak.
Tamam, az kaldı.
40 dakikayı yani kıtı kıtına kullanmamız gerekiyor.
Salonda yapılacak ne kaldı?
Petek var, bir tekli daha var, bilgisayar dolabı, televizyon ve halı var. Halının üstünü bir fırçalayalım diyoruz.
Tamam, fırçalayıp geçelim.
O bir kılları bir alınsın.
Hadi acele edin o zaman.
Evet. Sıra geldi dolabın arkasına.
Buldum!
Ne?
Bir 10 puan ama çıkartamıyorum.
Evet, görünmeyen yerler temizlik puanı bulundu.
Yeah!
Ver, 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 ver. Evet, sonunda görünmeyen yerler temizlik puanını bulduk. Bu sayede kaç süremiz oldu? Ne kadar kaldı?
45 dakikanız vardı, 55 dakikanız oldu.
Süper! Bayağı süremiz var. Eksikleri yapabilirsin o zaman Merve.
Merve Hanım'dan koltukları silmesini bekliyorum. Özellikle bilgisayar masası ve halıları da eklerse çok iyi olur. Çünkü çok detaya girilebilecek bir salon. Gayet müsait bir ortamı var.
O zaman bunun şerefine ne diyoruz? Evde silmedik, girmedik yer bırakmam. Her yeri ovalarım hep çitilerim hep kadir. Her yerim tertemiz kadir. Gitsin dertlerimiz la la la. Haydi 50 dakika Merve. Evet, salon bitti. Şu anda 20 küsurat dakikamız kalmıştır eminim. Kaç dakikamız var?
19 küsür.
19 küsür. Oo, kalk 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 kalk. Klozet çok kötü. Geç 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 geç. Evet, en önemlisi kireç sökücüyü ver hemen.
Hemen
Hemen şu klozete dökelim.
Klozet kirliydi. Klozette bayağı bir uğraşır. Ama duşakabin normaldi. Duşakabinde çok sıkıntı yaşayacağını sanmıyorum.
Duşakabin hep içi kireç olmuş. İçi tamamıyla kireç.
Bugün çok yorucuydu. En kalabalık ev bana çıktığını düşünüyorum. Bütün koltuk takımını ellerimle sildim. Ve hepsi çok lekeliydi.
Hayır, kesinlikle katılmıyorum. En zor ev Merve'nin evi değildi. Bana göre Ayla ablanın evinden daha da kolaydı.
Kadir, klozet yine sana kaldı.
Yine klozet bana geçti. Ben bu klozetten ayrılamıyorum. Bak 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 bak. Önce dışından başladı.
Merve 20 dakikada o banyoda sadece klozeti yapabilmiştir. Yoksa hayatta yani çıkamaz o yavaşlıkla.
Diğerlerine taş çıkarttım vallahi.
Arabaya taş koydum, civanım arabaya taş koydum. Ben bu yola baş koydum, civanım ben bu yola baş koydum.
Son 8 dakika.
Oo fayanslar, fayanslar. Merve, finale az kaldı.
Efendim? Evet.
10.000 lirayı kazanırsan ne yapacaksın?
Bir güzel yiyeceğim.
Yiyeceğim. İlk defa bir yarışmacı yiyeceğim dedi.
Evet. Okulum için ayıracağım. Öğrenci evinde olduğum için kira ve fatura ödüyorum.
E sen bunlara harcadığında sana 10.000 liradan ne kaldı?
Bakacağız artık, ayarlayacağız bir şekilde.
Merve Hanım, siz online eğitim mi alıyorsunuz şu an?
Evet.
Ne yapıyorlar, çocuğun başını size görselden mi gösteriyorlar?
Vallahi çok zor. Şu an
Kordonu nasıl kesiyorsunuz? Kız o nasıl?
sağlık da çok zor.
Duşakabin ve klozet aslında çok kirli. Ben çok detaylı bir şekilde temizlenmesini istiyorum. Çok oyalayacağını da düşünmüyorum.
Merve Hanım, son 5 dakika.
Oo.
Merve Hanım, bir dakikanız kaldı.
Çek pası ver, bu banyonun gideri nerede? Ana şeyin altına yapmışlar, ne saçma.
Merve sessiz sakin ama o var ya dil papuç gibi olacak.
Bugün final çekişmeli gibi gözüküyor. Bence Merve eleştirileri kabul etmeyecek, sert tepki verecek.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Merve Bezat. Evet, finişe Streise.
Öldük. Ayla abla şu teri de görmezse artık ben hiçbir şey demiyorum. Ter ter diyordu, buyursun görsün.
Ne saç kaldı ne baş kaldı, biz bizlikten çıktık.
Eller paramparça.
Şimdi biz bizlikten çıkmışken finale gidiyoruz.
Gidelim.
Bakalım bu eve nasıl yorum yapacaklar, nasıl puan verecekler hep birlikte göreceğiz. Hazır mısın Merve?
Hazırım bomba gibi.
Hazırsın. Hadi bakalım. Merve gidiyor, Merve finale gidiyor. Ben nereye gideyim? Ben nereye gideyim? Ben benlikten çıkmışım.
Kadir, Merve Hanım çok eksik bıraktı değil mi bugün? Arkasını toplamaya çalışırken sen perişan oldun vallahi.
Öldüm yani, öldüm açıkçası, öldüm. Dün Ayla ablaya diyordum ama bu da Ayla'nın genç modeli çıktı. Anam bir şey değişmedik. Neyse finale gidiyoruz. Olan gene Kadir oldu.
Haftanın 3. gününde Merve Hanım'ın temizlediği ev karşımızda. Salonda duvarların tozu pisliği alındı, koltuklar, bilgisayar masası ve camlar silindi, peteği ise son dakikada Kadir temizledi. Evimizin salonu yarışmacımızın dağınık temizliğiyle adeta daha da dağınık hale geldi. Merve Hanım mutfak temizliğine dolaplardan başladı. Buzdolabı, tezgah, doğalgaz boruları ve hatta kettle bile temizlikten payına düşeni aldı. Yarışmacımız elini attığı her yeri güzel temizledi. Ancak hızlı olamayınca süresinin çoğunu mutfakta eritti. Bakalım finalde rakipleri Merve Hanım'ın temizliğini beğenecekler mi? Evimizin banyosu her zaman olduğu gibi yine son dakikalara kaldı. Banyoda klozet terlendi, duşakabin fırçalandı, lavabo ve kapı silindi ancak ne tavandaki pislikler ne de fayanslar hakkını vererek temizlenmedi. Merve Hanım bugün dağınık çalıştı ve eli biraz ağır kaldı. Ama bakalım bunlara rağmen finalde rakiplerinden iyi puanlar alacak mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.